Hepinize merhaba dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Monte Kripto Kontu ekibinden Ufuk. Bybit Sui I O'nun launchpool'unu duyurdu. Son günlerde oldukça hype yapan Sui çılgınlığının birçok fırsatından bahsediyoruz sizlere elimizden geldiğince. Bugün de hep birlikte Sui I O'nun launchpool'una nasıl katılırız ve nasıl bedava bir şekilde Sui I O kazanırız bunlardan bahsedeceğim. Sui çılgınlığı demişken bildiğiniz üzere bundan önce SuiPet ön satışını paylaştık sizlerle. Topluluğumuzdan D A O Maker üzerindeki ön satıştan kazanan birçok kullanıcı oldu ve güzel paralar kazandırdı arkadaşlar. Şimdi ise benzer bir projeden bahsetmek istiyorum. CPET sizler için fırsatları asla kaçırmıyoruz ve anında paylaşmaya çalışıyoruz. CPET'te böyle bir proje. Üstelik bu sefer topluluğumuza özel beş whitelist vereceğiz arkadaşlar. Aşağıda da attığımız tweet'e bakarsanız CPET Sui tokenlarını fırlatma rampası olacak. Bu ay sonunda da I D O bekleniyor arkadaşlar. beş kişiye özel de whitelist ayarlamaya çalışacağız. Sizler için güzel şeyler düşünüyoruz. O yüzden yakında çok güzel bir projeyle karşınızda olacağız arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Monte Kripto Kontu ekibi olarak sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz elimizden geldiğince. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Öncelikle hep birlikte Launchpool'un detaylarına bakalım. dokuz yüz binlik bir Sui ağ havuzu bulunuyor arkadaşlar. Bizlerse bit stake ederek bu havuzdan pay almaya çalışacağız. Aşağı kısımlara indiğimizde Launchpool'un nasıl olacağından bahsetmiş. Minimum stake ücreti yüz bit arkadaşlar. Yani bizler yüz bit ile katılım sağlayabiliyoruz. Maksimum staking miktarı ise yüz bin bit. yüz bin bitin üzerinde bit stake edemiyoruz. Toplamda bit havuzunu az önce de söylediğim üzere dokuz yüz bin olarak belirlemişler. Bu arada videomuz ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanalımıza abone olan iki kişi bizden kişi başı iki yüz T L para kazanıyor. Bir sonraki videomuzun açıklamalar kısmında kazanan kullanıcıları öğrenebilirsiniz. Etkinliğimizin tarihine bakacak olursak on beş Mayıs'ta başlayacak ve sekiz Haziran'da son bulacak. Yani ortalama bir aylık bir sürecimiz bulunuyor. Tarihini biz sizlere hatırlatıyoruz. Eğer Telegram grubumuza katılırsanız böyle anlık gelişmelerden siz de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri de aramıza bekliyoruz. Gün içerisinde bit yatırdıktan sonra ertesi günden itibaren hesaplanmaya başlar ve hesaplama döneminden bir gün sonra para yatırma hesabınıza otomatik olarak yatırılır. Yani örneğin bit stake ettik. Stake edilen miktar kadarı hesaplandıktan sonra pay edilip bizim spot hesabımıza ertesi gün yansıtılıyor arkadaşlar. Yani spot hesabınıza ertesi gün Sui ağlarınız stake işlemi yaptıktan sonra yatırılacak. Bu şekilde anlatabilirim. Yenilenme saati ise saat sıfır sıfır diyor burada U T C olarak, T S I olarak da yani üçe denk geliyor. Arada üç saatlik bir fark oynuyor. Saat gece üçte yenilenip Sui ağlarınız hesabınıza otomatik olarak yatırılacak. Ve çok güzel bir etkinlikten bahsetmişler aşağı kısımda. Sui ağı listelendikten sonra elli adet Sui ağı alırsanız beş yüz Sui ağı kazanabiliyorsunuz. Ödül havuzu ise kırk bin Sui ağı arkadaşlar. O yüzden elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. Çünkü ödüller ilk gelen alır esasına dayanıyor ve sekiz yüz kullanıcıyla sınırlı. O yüzden burada elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. elli Sui ağı alıp beş yüz Sui ağı kazanabilmek için. Burada başka anlatabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Sanırım yok arkadaşlar. Peki biz Binance Launchpool'una nereden nasıl katılırız? Bir de buna bakalım. Bybit'in ana sayfasına girişimizi yapıyoruz. Hesabımıza girdikten sonra üst kısımda arama butonu bulunuyor. Bu arama kısmına Launchpool yazıyoruz. Ve gördüğünüz üzere Launchpool karşımıza çıktı. Buna tıklıyoruz. Ve bizi Launchpool sayfasına aktarıyor arkadaşlar. Şu anda stake işlemleri başlamadı. Dediğim üzere bu ayın on beşinde başlıyor ve Haziran'ın beşinde son buluyor. Kısacası bir aylık bir sürecimiz bulunuyor. on beş Mayıs saat on birde bu sayfaya girişimizi yapıyoruz ve çok yakında denilen kısımda Stake Et bölümü bulunacak. Stake Et'e tıklayıp minimum yüz, maksimumda yüz bin bit stake etme hakkımız olacak. Edip bedava bir şekilde Sui ağı kazanabileceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kısımda da anlatabileceğim pek bir şey kalmadı dostlarım. Telegram grubumuza mutlaka katılın. Sizler için önemli duyuruları paylaşıyoruz. Sui Network Türkiye'de olsun, Monte Kripto Kontu duyuruda olsun, sohbet grubumuzda olsun. Hepsini elimizden geldiğince paylaşmaya çalışıyoruz. Monte Kripto Kontu sohbet grubumuzdan sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sorularınızı cevaplıyoruz. Gruptaki arkadaşlarımızla da yardımlaşabilirsiniz. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sorularınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.